Evet Kaan Style'a. Artık Style şehrinin gerçekten hayatı, yaşamı sona erecek.
Ulan Siren kafa, bunun için çok beklersin. O style gücü. Püh.
Ah kafama geldi Kaan Style, ne yapıyorsun?
Hadi bakalım. Pü pü pü.
Hala tükürüyor. Oğlum bittiniz lan siz. Gel lan buraya.
Oh.
Bir,
Hmm.
iki,
Hadi.
üç.
Allah.
Abi.
Ain't been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night.
Evet arkadaşlar, şimdi abim uyuyor ve arkadaşlar ben bakayım nasıl horluyormuş. Yok yok vallahi yani bir tam bir ayı gibi horluyor arkadaşlar ve tabii bunun da yani beni uyandırdığı için ama yuh yuh arkadaşlar şimdi Spiderman olacağız ve abimin üstüne atlayacağız. Spiderman, Spiderman, zoom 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 zoom. Hadi bakalım atlıyoruz.
Lan lan ne oluyor, ne oluyor?
Abi Spiderman geldi.
Lan. Efendim ne yaptın yine, örümcek adam kıyafeti giymiş, ödüm patladı.
Abi Spiderman olmak bunu gerektirir.
Ya Spiderman'ler korkutuyorlar mı?
Abi ömürecek adam.
Ömürcek değil o, örümcek.
Tamam örümcek.
Heh, aferin.
Tamam ömürecek.
Oğlum ya sabır, ömürcek değil, örümcek örümcek.
Ya abiş. Ya Allah'ım yarabbim ya. Arka abiş. Bugün havuzda
Lan.
Lan. Abiş.
Efe şey gelmiş.
Harbiden. Siren kafa gelmiş.
Lan ne yapacağız şimdi?
Abiş bilmiyorum. Abiş hadi sen büyüğümüz olarak git bir konuş. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Lan, lan ben niye gidiyorum, sen git.
Tamam ben gideyim yani. Bana bir şey yaparsa sen kendini sorumlu tutarsın yani. Gidiyorum bak.
Ya tamam tamam ben giderim ya, Allah'ım. Bak bir de bir pişmiş kelle gibi sırıtıyor.
Abi şöyle kaskımı takayım. Arkadaşlar. Style gücü. Bir uçalım arkadaşlar şöyle.
Efe korkuyorum.
Abi hadi konuş bakalım.
Ay geldim. Allah.
Abi ayağıyla konuşmama.
Kaan Style'a.
Efendim.
Şimdi beni iyi dinle.
Ha, söyle bakalım niye geldin buraya?
Style şehrini yok etmeye geldim.
<gasps> Storage'ini yok etmeye mi geldin? Lan ne istiyorsun bizim şehrimizden?
Ne mi istiyorum? Siz bugünkü bugüne kadar bütün düşmanlarını yendiniz.
Evet, hepsini yendik yani style gücü sayesinde.
Evet ama artık Style gücü bir işe yaramayacak. Çünkü burada siren kafa var.
Ya harbiden ne kadar kork- iki tane kafan var lan senin.
Evet, biri sağa bakıyor, biri sola. <laughs>
Ya bak bir de gülüyor ya. Allah'ım ya. Psikolojim bozuldu ya. Lan.
Ama Style şehrini yenmememi istiyorsan, yok etmememi istiyorsan sana bir teklifim var.
Aa, nasıl bir teklifmiş ki?
Bu teklifini hemen söyleyeyim sana. Benimle savaşacaksın. Eğer sen beni yenersen
Abiş ne yapacağız abiş?
Efe dedi ki ya benimle savaşırsın ya da Style şehrini yok ederim ve kardeşinin Efe'ye de köle yaparım dedi.
Abiş biliyorum dinledim de yani sence ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum ki ya. Onu nasıl yeneceğiz? İşte eğer izleyicilerimiz yardım ederse bize like atıp kanalda abone olursa onu da yenebiliriz aslında.
Evet abiş ama tabii ki de bir antrenman yapman lazım. Hadi bakalım abiş.
Evet evet. Şimdi
Arkadaşlar şimdi hemen yani aldığım şeyleri. Şimdi abiş sana hemen ilk görevini veriyorum.
ver bakalım ne yapacağız?
Koşu.
Aha, o zaman şu üstümdekileri çıkartayım bari.
Hayır abiş çıkartmayacaksın. Ağırlık olacak ki zorlanacaksın. Hazırlı olacaksın her şeye. Hadi bakalım.
Ya hadi tamam o zaman bakalım. Hadi koşuyoruz. Lan.
Arkadaşlar abim koşarken ben hemen burada diğer görevini hazırlayayım. Şuraya şöyle dumbbell'ları koyayım arkadaşlar. Hemen şuraya böyle e, çalışma şeyini de koyalım. Evet buradan arkadaşlar ne yapacak biliyor musunuz? Şuraya şöyle yatacak. Hop diyecek şöyle kaldıracak onu. Aa, yapacak da ben şu an kaldıramıyorum. Çok ağır. Ama abişim için ağır olmayabilir. Tamam. Şimdi arkadaşlar sonra bunu bir yere hani şuraya koyalım. Burada iyi bir yumruk yapacak. Tık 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 tık. Böyle yapacak. Bunu hemen buraya koyalım. Bu küçük böyle tık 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 yapacak. Buraya da tek dumbbell şeyini en sona bırakacağız. Nereye koysak bunu? Bu, bu da burada olsun. Bir dakika koyamadık arkadaşlar ha. Abiş hazır mısın?
Oh. Evet birazcık yoruldum ama koştum.
Tamam kapatalım bunu. Gel şimdi abiş. Hadi bakalım hadi. Hemen yat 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 yat.
Lan tamam tamam yatıyorum yatıyorum dur.
Hadi bakalım abiş. Kaldır kaldır.
Aa, lan. Aa, ah.
Bir. Hadi.
Aa, ah.
İki. Üç.
Aa. Lan çok ağırmış. Kaç kilo bu?
Abiş o elli kilo falan.
Oha oha. Neyse. Oo.
Dört.
Ah ellerim titriyor. Kaldıramıyorum.
Hadi hadi beş.
Uf. Oo.
Altı.
Ah. Hadi.
Yedi.
Hadi bakalım.
Sekiz.
Oo.
Hadi yumurta. Bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Çat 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 çat.
Helal olsun, helal olsun. Tık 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 tık.
Al sana siren kafa. Al sana siren kafa.
Evet, onu siren kafa gibi düşün abiş. Devam et. Acı yok Raki.
Doğru diyorsun. Onu siren kafa gibi düşüneceğim. Oo, spoiler gücü. Oh.
Abiş ne yaptın?
Lan kırıldı.
Ya abiş ya, bundan elimizde yoktu. Neyse bir daha şuna başla. Hadi bakalım.
Tamam. Dış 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 dış. Hadi bakalım.
Hadi, hadi abişim. Hadi tık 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 tık. Bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki.
Bir sağdan bir soldan yumruklayacağım.
Hadi hop hop hop.
bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hemen gel buraya. Hemen gel gel gel. Gel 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 abi gel gel. Hemen şuraya gel. Hemen al. Kaldır dumbbellları, kaldır.
Oh.
bir,
Hmm.
iki,
Hadi.
üç.
Allah.
Abiş ne yaptın abiş ya?
Efe vallahi fazla zorladım galiba kendimi.
<laughs> Hadi abiş hadi. Bir daha. dört, beş,
Hadi.
altı,
Hadi bakalım.
yedi,
Ah. Ah, dinlenmemem lazım. Dur devam.
sekiz,
Oo. Kaslı olacağım.
dokuz,
Güçlü olacağım.
on. Tamam, tamam abiş tamam. Hadi şimdi. Şimdi abiş ağırlıklarla şey yapacağız. Yüzeceksin.
Eyvah eyvah. Aha.
Şimdi abiş al al e, al o ağırlığı. Şimdi abiş bir de şunu sana vereyim. Bu, direkt bunu demir olarak veriyorum. Gel. Al abi şunu da. Yoruluyorsun değil mi abiş?
Hadi bakalım.
Ağır.
Vallahi çok yoruldum ya. Of. Lan.
Arkadaşlar şimdi abimi iteceğim ve bakalım karşıya kadar gidebilecek mi?
Lan lan batıyorum batıyorum.
Hadi abiş, sana yardım yok hadi. Karşıya kadar gitmek zorundasın. bir, iki, bir, iki.
Aa çok ağır. Lan batıyorum. Battım. Oh.
bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hadi bakalım abiş.
Çok zor.
Bir kar yağar ince ince.
Oh. Battım battım.
Abiş kalk hadi, yapabilirsin, başarabilirsin.
Al boğulacağım. Efe yardım et.
Hadi abiş. Acı yok hadi abiş, sana yardım edemem. Hadi.
O kalkmaya çalışıyorum. Ah.
Hadi gel abiş, tut elimden hadi.
Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Oo. Hadi az kaldı. Az kaldı. Az kaldı.
Az kaldı hadi.
Ah, sonra geldim.
Tamam tut elimden şimdi hemen buradan çık.
Ah, tamam.
Tamam sakin abi sakin. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Tamam güzel. O zaman sorun yok. Abi şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapacağız?
Abi şimdi artık savaş vakti geldi. Siren kafayı çağıralım ve gelsin burada savaşın.
Aa, tamam o zaman tamam. Hazırım zaten. Onu yenebilirim.
Evet abi ben de sana güveniyorum. Onu yenebilirsin.
İnşallah.
Hadi bakalım o zaman abi. Çağırıyorum ben. Siren kafa! Siren kafa! Evet abi sonunda büyük savaş geldi. Hazırsın değil mi?
Evet Efe hazırım da silah kullanabilir miyim ki?
Abi silah kullanabilirsin ama çok fazla kullanma abi. Ben sana güveniyorum, onu yenebilirsin.
Evet evet eğer çok ihtiyacım olursa böyle o zaman kullanayım bence.
Tamamdır abi. O zaman ben abi hemen yerimi ayarlayayım şöyle. Abi şunlardan hemen bir kıralım arkadaşlar yani. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar şurada bum bum bum.
Evet abiş, ben buradan izleyeceğim sizi. O zaman
Bir golden elma yesem iyi olacak ya, yoksa öleceğim.
tamam abiş, üçten geriye sayıyorum.
Tamam.
üç iki bir.
Artık başlıyorum ben. Başla sen de style'a. Aa!
Gel buraya.
Ah!
Lan.
Al bakalım. Sen beni yenebileceğini mi zannediyorsun ha?
Lan ne yap? Ah.
Al bakalım.
Ah, kör etti, kör etti lan. Göreceksin lan. Ah.
Al sana.
Lan nasıl vuruyor?
Beni yenemezsin Kaan Style'a.
Ah.
Al sana.
Lan lan. Neredeyim? Lan, oğlum bir git.
Beni kimse yenemez Kaan Style'a.
Allah havuza attı ya. Lan.
Hadi Kaan Style'a. Korkak olma.
Asıl sen korkak olmak. Çık oradan.
Aa! Bak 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 nasıl uzaktan okluyor.
Gel buraya.
Ah. Al sana.
Oh, oha, oha, oha.
Nasıl uçurdum seni?
Nasıl uçuruyorsun böyle ya? Nasıl uçuruyorsun?
Tabi böyle uçuruyorum.
Al sana.
Al sana.
Aa, oha.
Al bakalım.
Yuh. Oğlum.
Ne sandın? Benim gücümü bilmiyor musun sen?
Abi sen de benim gücümü bilmiyorsun. Aa, gel buraya, uzaktan uzaktan oturacağım.
Aa! Aa! Aa!
Hadi.
Aa! Aa!
Çık şuradan. Oha, yuh.
Ah! Canımı çok acıtıyorsun ama ben de senin canını acıtıyorum.
Lan, oğlum sen nesin böyle? Bacaklara bak ya Allah'ım. Çok uzun.
Hadi. Hadi.
Lan. Lan sıkıştım sıkıştım. Bir dur çıkayım.
Böyle savaşmaktan zevk almıyorum. Çok eziksin. Ben küçülüyorum.
Oo.
Hadi bakalım küçüleyim de savaşmaya devam edelim.
Lan nereye gitti bir anda? Yok oldu.
Arkandayım Kaan Style'a.
Aha ışınlanmış. Nasıl ışınlandın lan?
Işınlanma gücüm var çünkü.
Gel lan.
Aa!
Gel lan o zaman. Lan.
Al sana. Al.
Lan uçurma bir, kör etme, göremiyorum. Lan yeter. Yeter artık.
Nasılmış? Ha? Gücümün farkındasın değil mi?
Arkadaşlar yenilmek istemiyorum. Az kalbim kaldı. Aa.
Al bakalım. A. A.
Öl artık.
A.
Lan. Neredesin?
A.
Aa, bir kalbim var. Ah, son anda öldürdüm. Uf. Allah, aa, bana bir şeyler oluyor. Aa.
Abiş iyi misin abiş abiş? Abiş kalk.
Efe, aa, çok kötüyüm. Ah. O bana bir şey yaptı. Çok az kalbim kaldı.
Abiş ne yaptı?
Bilmiyorum. Galiba ben ona tükürmüştüm ya, o da bana tükürdü.
Abiş tükürünce bir şey olmaz ki.
İnşallah. Öyle çok kötü hissediyorum kendimi. Bir elim yüzümü yıkayayım ya.
Evet abiş ama yendik abiş, yendi yani.
Evet, onu yendik. Nasıl yendik ama? Nasıl yendim?
Helal be abiş, Style ailesi yani gücünü verdi hemen like ve abone olarak. Bir de yorumlara Style gücü yazlar.
Evet, sizin sayenizde yendim arkadaşlar. Çok sağ olun. Teşekkür ederim hepinize.
Abiş hadi bakalım, elini yüzünü yıka gel, bekliyorum abiş.
Tamam tamam.